Evet baylar ve bayanlar, Kadınlar Günü'nüzü kutluyorum. Dünya Kadın Günü bugün. Ve yapacağımız şey fragmanı olacak Mucize Doktor bölümünün elli üçüncü bölümü yanılmıyorsam fragmanını burada canlı tepkimi vereceğim ve analizimi de vereceğim arkadaşlar. Bakalım, like atmayı unutmayın ikinci fragmanı. Ve uzun konuşmadan başlıyorum. Bir dakikalık fragmana gözüküyor ve bayağı sanki konuşulacak şey varmış gibi geliyor. İkinci fragmanlar genelde çok daha cool'dur. Bakalım.
Bütün hastane bu muymuş?
Ne? <laughs> Saniye bir, gol bir. Yani hastane cidden küçücük. Yani, yani tamam şey hastanesi gibi olmaz. Ama bu kadar da küçük yani. Bayağı küçük. Ta
Hastane bu muymuş?
Bizim köydeki hastaneye çok benziyor.
köydeki hastane, e, köy, e, kasaba köy gibi yerdeler. Gönüllü olarak ta buraya geldiniz ha. Helal olsun, helal olsun yani. Mami de var, devam bakalım.
Öve öve bitiremediğiniz Ali Bey bu mu?
Ya bu adam var ya, yemin ediyorum tokatlık ya. Bu adama bir adam güzel bir tokat çaksın. Kusura bakmasın ama geçen fragmanı şu an hatırladım. Beni sinir etmişti bu ön yargısıyla. Yine gidip burada. Lan sen kimsin ya? Gelmiş yardım lan. Yardıma gelmiş sanki para verdin ya. Allah Allah, adama bak ya. Şaka gibi olay. Bu tam gıcık olduğum tip insan.
Öve öve bitiremediğiniz Ali Bey bu mu?
Oğlum bu adamı inşallah topu kap, <laughs> tokat gibi cevap verir Ali de. Susar, özür diler, mahcup olur ya. Bu ne lan? Yani tokatlık adam. Tokatlık, tokatlık. Beş kardeş, beş kardeşlik.
Yardım edebilecek misin? Madem o kadar sıra dışısın, söyle.
Bir de sıra dışı olduğunu biliyor ya. Neyine güvenip duymuşsun bir de sıra dışı olduğunu. Yine bir artistlik çekiyorsun ya. Yine artistlik çekiyorsun.
Yeter.
Hele şükür ya. İnsan bir sonuca bak, bir şans ver. Yani hata yapsa falan tamam, bir kızarsın, bir şey yap lan, bir daha şans vermedin sen. Neyin kafasını yaşıyorsun sen?
İnsanlar bazen kötü davranabiliyor farklı insanlara. Çok
Evet, burada geçmişini gördük Ali'nin. Geçmişte Ali'ye bu tip biraz geç oldu, kusura bakmayın. Böyle bu tip e, vakalarla karşılaşan insanlar ona e, nedensiz kötü davranıyordu. Ondan eski e, hayatını hatırlıyor Ali burada ama eski hayatına farkı abisi olması bile Nazlı var, arkadaşları var.
iyi biliyorum.
İyileşemeyecek misin sen? Hay ben senin doğduğun güne ya.
Ya bu adam ya, cidden şu adama bak.
Ya bu Erdal abi. <laughs> Erdal abi diyorum buna. Karadayı'da izleyen çok iyi rolünde bir adam oynuyordu. Burada da böyle tam tersi rolünde oynuyor için ve çok komik. Ama bu zaten geçti.
Senin doğduğun güne ya.
Ama hatırlıyor dediğim gibi.
Ben sana inanıyorum kardeşim.
Yani gözüküyor ki bu böyle Ali'yi bayağı geçmişe getiriyor arkadaşlar. Yani görüyorum babasını hatırlıyor çocuk. Abisini hatırlıyor.
Sen de kendine inan.
Ne yapıyorsunuz?
Çok kaldı anestezi. Daha fazla yapacak bir
En azından adamı ilk defa nihayet normal tonla konuşurken gördüm, gördüm lan. Adam normal konuşabiliyormuş demek, geri gidiyoruz.
Çok kaldı anestezi. Daha fazla yapacak bir şeyimiz yok.
Ya tamam. Sen burada ne arıyorsun Ezo, anlamadım. Ameliyathane burası değil mi? Sen bildiğim kadarıyla doktor değilsin. Tamam. Ya ne için buradasın? Bir de yakındasın, böyle uzakta biraz olsan bilmem kamera çekiyor, video çekiyor falan filan anlarım ama burası senin alanın değil ya. Annene mi özendin şey ameliyatı falan görmeye çalışıyorsun burada yakından falan. Bilmiyorum artık ne yapıyor göreceğiz.
Lütfen yapmayın, lütfen durun. Sol eli kurtardık.
Neyi kurtardık diyor.
Yapmayın, lütfen durun.
Yapmayın, durun.
Sol eli kurtardık.
Sor.
Eli kurtardık. Sol eli kurtardık.
Sol eli diyor. Ee, hatırladım arkadaşlar. Bu şeydi ya, el muhabbetiydi. Çocuk geçen fragmanda gördük. Onu ameliyat ediyorlar herhalde. İki el sorunu vardı ya.
Sağ eli de kurtaracağız.
Eğer Ali Bey diyorsa bildiği bir şey vardır.
Ama burada uzman benim.
Ya uzman senmişsin ya. Üf, adam beni kızdırıyor ya. Bakın hayatına bir mantıklı bir şey yapacak mısın adam ya? Adam yapacak mısın ya? Son dakika bir şey bekliyorum burada. Birisi araya girir de durumu kurtar. Bu adam var ya, cidden beni sinir etti. Ne Ali'yi dinliyor, ne başkasını dinliyor. Yani ne anlatayım bunu?
Mucize Doktor yeni bölümüyle Perşembe akşamı Fox.
Bakın arkadaşlar, o kadar bir uzun fragmana bu kadarcık mı? Son yirmi saniyesi. Tamam, bir kez daha geçelim hızlı bir şekilde bakın. Size burada anlatıyorum olanları bir de. Hastane bir kez küçüktü ama kasaba gibi bir şey var. Muhtemelen bu adam ve iki asistanı falan vardır maksimum. Belki de bir veya hiç.
Tamam, bunun bizi bekliyor bizi. Ali'yi Ali Bey tanıyor gözüktüğü gibi. Adamın o kadar yetenekleri var falan filan. Ama adam resmen otizmli diye adama gider yapıyor ya. Yazık, günah. Yani adama şans vermediği önceden konuşuyor. Fakat fragmanın sonuna atlayayım. Burada da biraz normal konuşuyor. Yani biraz bu sahneyi gördüğümüzde Ali, emin olun, bunun biraz şeyini kazanmış, saygısını kazanmış durumda. Fakat adam hala kontrol bende kafasında. Ee, burada bir iki olay daha var. Yani adamın böyle davranması bir Nazlı. Yani Ezo'dan daha çok bilmiyorum Ezo duydu mu bu laflar ama Nazlı araya giriyor. Korumak için boyfriendini. Ondan sonra da zaten burada Ali gördüğünü, yaşadığını, aynı hisleri yaşıyor burada. Küçüklüğünde yaşadığı, aynı hisleri yaşadığı için e, bu da bunu bir geçmişe getiriyor. İki şeyi hatırlıyor. Yani bir e, okulda veya öğretmenler, hadi öğretmen o kadar saldırmıyordu, biraz korumuyordu da. Anlayış göstermiyordu, öyle diyeyim. Anlayış göstermeyen öğretmenler, otoriteler ve haksız yere davranan sınıf arkadaşlarını hatırlıyordu. Ve Nazlı'nın koruması abisini hatırlattı. Tam bu Ali abisini göstereyim size. Nazlı'nın o anda sahiplenmesi
İyileşemeyecek misin sen? Hayır ben...
Kendine inan.
abisini hatırlattı. Aynısı babası da buna şey yapıyor. Otorite yine olan bir adam, aynı o öbür adam olduğu gibi, doktor olduğu gibi Ali'ye saldırıyor. Fakat zaman değişti. E, o zaman abisi vardı. Şimdi abisi yok fakat Nazlı var. Bu an göstereyim bu sahneyi kaçırmışsanız. Bakın koruyor burada.
Yeter.
Bak.
Yeter.
Bak yeter. Eminim tek yeter deyip bitirmiyor. Ee, bölüm içinde güzel bir konuşma yapacaktır burada Nazlı ve adamın galiba e, son verecektir orada Ali'nin ezmesini. Ali de burada tabii bunu hissediyor falan, hatırlayacak. Ondan sonra ameliyata giriyoruz. Adam e, Ali'ye saldırmıyor veya Ali onun saygısını kazandı veya ikisi oldu o zamana kadar. Fakat tam böyle adam burada,
Çok kaldı anestezi. Daha fazla yapacak bir şeyimiz yok.
Lütfen yapmayın, lütfen.
evet, burada diyor, otorite benim diyor.
Sol eli
Evet, otorite benim diyor.
kurtardık. Sağ eli de kurtaracağız.
Sa- sol eli kurtarmışlar bile, sağ eli kurtarırlar. Bak muhtemelen kurtarır şu adam da sonra emin olun Ali'den özür diler, kanatlı, kanıtlamış olur ne yaptığını. Çünkü şu an bu adamın çözümü yok daha, biliyor musun? Şaşırtacak Ali. Ali bunun saygısını kazanmak için bu vakada şaşırtması gerekiyor ve şaşırtacak bence. Ve bu adamın çözemediğini çözecek Ali ve daha iyi olduğunu, otizmli olduğuna rağmen Otizmli olmayan bir doktorla daha iyi olabildiğini kanıtlayacaktır şu adamı. Aynen. Devam. Ne diyor burada? Son.
Diyorsa bildiği bir şey vardır.
Aynen burada savunuyor yine. Ezo bile burada yanılmıyorsam biraz bir şey çıkarmıyor ya. Neden orada hala çözmüş değilim ama adam dinlemiyor. Adamı dinletecekler bak, emin ol. Adamı bir türlü dinletecek, bu etkileyecek bir çözüm bulacak o dizinin o anda. Bunu da diyorum size. Böyle olacak. Sizin tahminleriniz nedir arkadaşlar? Ee, benim tahminlerimi yaptım. Kendinize umarım beğenmişsinizdir. Beğenmişsiniz like'ı bırakmayı unutmayın. Gösterdiğim gibi abone olun. Bin takipçiyi geçtik. Mükemmel ilerliyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve iyi ve sağlıklı kalın. Bay bay.